Gördün ne oluyor şimdi? Kim ya? Bir dakika. Bak, Aa, bir, dakika, bir dakika kardeşim bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Neden kim, oluyor? kim bu? Ben arkadaşım. Nereden arkadaşın? Sen nereden? Ben arkadaşım. Ben Müslüman değilim. Hı. Tamam. Yavaş. Yavaş. Nerede?

Tufan, şunu arkasına tak. Şunu tak, şunu taksana arkaya. Doğru. Al, al. Tamam mı? Beni boşaltın Tamam boşaltmıyorum. Boşaltın Tamam. Böyle Boş tamam. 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 Tamam, Müslüman ne kadar zamandır İstanbul'da saklanıyorsunuz? Tamam, hadi. Ne kadar zamandır İstanbul'da saklanıyorsunuz? Sebe Bu... Efendim? Evet, yok. Evdeki hanım eşiniz mi? Evet. Nasıl eşiniz? Eşim. İmam nikahlı mı? Evet. Müridiniz mi? Hayır, ailem. İstanbul'dan evlendiniz, geldikten sonra Hayır. mı? Hayır, benim ailem. Kimliği nedir? Nurmi bir e, Saniye. İstanbul'da mı tanıştınız kendisiyle? Hayır efendim, Elazığ'dan gelen tanıdık bir, bir dakika. Ailesi İstanbul'da oturmuyor mu? Bir dakika, bir dakika. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Peki, bir dakika, bir dakika. imam nikahıyla kıydığınızı şahitlik yapabilecek kimse var mı? Yok, ben 20 senelik evliyim. Hadi kardeşim, bir dakika. E, bu 20 senelik hanımınız mı? Evet, evet. Bir dakika demeyin. Peki, hanımınız şu anda kaç yaşında? Kaç yaşında hanımınız? Evet, Ama hanımınız 22 yaşında. Bebekken mi nikah kıydınız? Bebekken mi nikah kıydınız? Şahidiniz var mı evli olduğunuza dair? İmam nikahı kıyarken şahit... Tamam, tamam. Hadi beyler gidiyoruz. Boşaltın Boşaltın. şey yapalım. Hanımefendi Müslüm Bey sizin eşiniz mi? Bir dakika. Hadi beyler boşaltın. Tamam Ben e, normal e, evet. gidiyorum. Tamam şey yani. hadi. gidiyor. Hadi. Beyler hadi. Polise teslim olmayı düşündünüz mü? Aran bir tepkiniz Geliyorum. Tamam. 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 yavaş Tamam. Arkadaşlar. Tamam. arkadaşlar Tamam. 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 Tamam